Herkese merhaba sevgili dostlar. Son zamanlarda sanki aynı ağızdan çıkmışçasına duyduğum bir ayrılık bahanesi var. Artık eskisi gibi hissetmiyorum cümlesi. Sana artık aşık değilim. Eskisi kadar heyecanlanmıyorum. Çok monotonlaştık. Eski hevesim kalmadı. Anlamı aynı, dizilişleri farklı bir sürü benzer cümle. İnsanlar ilişkilerinden sıkılamazlar mı? Duygular değişemez mi? Tabii ki sıkılabilirler. Tabii ki duygular değişebilir. Ama genelde şunu gözlemliyorum. Hiçbir şey yokken birdenbire bu cümle söyleniyor. Daha 2 gün önce canımlar, cicimler, aşkımlar, kelebeğimler havalarda uçuşurken birden bu bahaneyle karşıya geliniyor. Bunun sebebini işlemeyeceğiz bugün. Çünkü bunun sebebi için ilişkinin dinamiğine bakmak lazım. Kişinin beklentilerine, beklentilerine aldığı tepkilere, başka kişilerin etkilerine ya da ciddiye gelememe durumlarına bakmak lazım. Ne olursa olsun. İster haklı olsun, ister haksız olsun. Bugün biri size artık eskisi gibi hissetmiyorum dediğinde ne yapmalısınız ondan bahsedeceğiz. Gerek bu cümleyi ve bu yaklaşımı duyduğunuzda, gerek akabinde gelen ayrılık sonrasında ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğiz. Amacımız karizmatik kalmak. Amacımız karşı tarafın içinde ukde kalmak. Amacımız cepte gözükmemek. Amacımız günün birinde kaybettiğine pişman etmek. Hadi başlayalım hemen. Önceliğimiz tepkileri ayarla, sebep öğrenmeye çalışma. İlk olarak bir hatadan bahsedelim. Dedik yani çoğunlukla daha yakın bir zamana kadar sorun yokken birden bu tepkiyi görmek insanda şok etkisi yaratır. Sorular sorulmaya başlanır, sebep bulunmaya çalışılır. Neden? Ne oldu? Niye soğudun? Bir şey mi oldu? Geçen yanlışlıkla hay bu bana şarap çanağı girsin dedim. O yüzden mi? Vallahi ağzımdan kaçtı. Tahminler başlar. Biri mi var? Instagram'a yeni eklediğin o fenomen kılıklı tip mi yoksa? Sebep öğrenme çabası tahminlerle devam eder. Kendini suçlama en belirginidir. Haklısın. Çok ihmal ettim seni. Geceleri uyumak yerine seninle ilgilenmeliydim. Bunların hepsi çok yanlış. Orada alınacak cevap kimseyi mutlu etmez. Tamam, amaç şu. Eğer bir sebep varsa, düzeltilebilirse elden geleni yapayım. Ya da benden dolayı ise düzelteyim kendimi. Ya da biri varsa aldatılıyorsam ağzının payını vereyim. Ama şu gözden kaçıyor. Bunu söyleyen kişinin üzerine gitmeniz özellikle o an için bir başarı vermez size. Tam tersi, ısrarcı gözükürsünüz. Ağlama, sızlama ya da gerginleşmeleriniz karşı tarafı gereksiz cümlelere iter. O kişi hazırlamıştır zaten vereceği cevapları. Abartana da rastladım, acıyana da. O yüzden en güzeli sakinliği korumaktır. En önemlisi abartı tepkilerden kaçmaktır. Gürkan, sessizce gitmesine izin mi vereyim? Elden kayıp gitmesine seyirci mi kalayım? Başka ne yaparsanız yapın dostlar, oradan dönmez. Eskisi gibi hissetmiyorum dedi. Sen sözlerinle ikna ettin. Birden eskisi gibi hissetmeye mi başlayacak? Eskisi gibi hissetmiyorum Aslı. Ya bak tam sınavlar bitti, daha çok zaman geçireceğiz. He iyi tamam o zaman eskisi gibi oldum birden. Olmaz. Olsa da hayır gelmez. Peki ne cevap vermeli Gürkan?
İkinci madde de tam bunun için. 2. Karizmatik cevaplar. Suçlama, suçları kabul etme. Sakinliği korumanız lazım. Bu net. Ama suçlamaları asla kabul etmeyin. Sen çok umursamaz davrandın. Sen hep işini ön planda tuttun. Sen beni mutlu etmeye çalışmadın. Sen hep trip attın. Neyse artık. Bu arada geçerlilik payı varsa bir düşünmek, bir öz eleştiri yapmakta fayda var. Bunu da parantez içinde söylemiş olalım. Ama karşı tarafa hemen boyun eğmeyin derim. Ya tamam düzelteceğim, özür dilerim. Yok onu yapacağım, yok bunu yapacağım. Asla. Karşı tarafa suç atma mesela. Sen esas kendine bak. Geceler boyu WhatsApp'ta online olduğunu fark etmedin mi zannediyorsun battal damacana? Hop, olay kavgaya döndü. O da sizin bir açığınızı söyledi, iş tatsız bir hale geldi. İkisini de yapmamak lazım. Özür dilemek olgunluk değil mi? Evet olgunluk ama buradan dönmez demiştik. Özür dilemek, yalvarmak sonrasında size keşke yapmasaydımlara götürür. Ben özür dilemek yerine şunu öneririm. Suçladı mı? Hataları yüzüne mi vurdu? İster gerçek olsun ister bahane. Cevapları şöyle olmalı. Keşke bunları içinde tutmak yerine anlatsaydın da bu raddeye gelmeseydin. Ben ilişkimizi rahatsızlıkları dile getirecek kadar şeffaf sanıyordum. Bu durum bahsettiğin hatalardan daha çok üzdü beni. Bunu gözlemleyip söylememeni hiç etik bulmadım. Senin daha samimi olduğunu düşünüyordum. Olgun cevaplar sizi o noktada karizmatik gösterecek. Karşınızdaki insanın hiç beklemediği tepkiler olacağı için de kafasını karıştıracaktır. Devam edelim. 3. Alternatif seçeneklere düşme. Ben artık eskisi gibi hissedemiyorum. Ben de bir şeyler tükendi. Bu gibi cümleler ardından sizin tepkileriniz beklenir. Üzüntü, gerginlik, sinir, ağlama, ikna etme, ısrar etme. Her şeye hazırlıklı olunur o esnada. Bunun için de bu cümleyi kuran kişilerin ceplerinde alternatif modeller bulunur. Ama arkadaş kalabiliriz. İstersen biraz ara verelim, sonrasında bakalım. Bunun gibi cümleler aslında birer teselli ödülüdür. Cepte tutma cümleleridir. Sizi sakinleştirme çabasıdır. Bu tarz cümlelere asla ama asla düşülmemelidir. Genelde o an bir daha görememektense en azından ne yapıyor bilirim. En azından şansımızı deneriz. Ya da biraz ara verirsek belki bu karardan vazgeçer diye iyi niyetli düşüncelerden acilen vazgeçmelisiniz. Çünkü bu arkadaş kalalım, ara verelim cümleleri sonrasında geri dönüş oranı çok düşüktür. Her şeyden önce cepte görmenin rahatlığı kişiye huzur verir. Bu da pişman olma ve özlem duygusunu gölgeler. O yüzden bu konuda dik bir duruş sergilemek gerekiyor. Hadi lan oradan saç jölesi, senin arkadaşlığına mı kaldık? Tadında yaklaşmayın kimseye. O da sizin gerginliğinizi ve hırsınızı gösterir. Bir ilişki bittiğinde arkadaş kalınmasını ben mantıklı bulmuyorum. Kaliteli bir hayat ve algıları açılmış bir yaşam için eskilerin geride bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Prensip gereği biten şeylerin izlerini hayatımda taşımıyorum.
Bu şekilde güzel cevaplar verilebilir mesela. Ara verelim teklifini ise soğuyan her şey tadını kaybeder. Tekrar ısıtmak ise zaman kaybıdır. Bence kararların arkasında durulmalı şeklinde cevaplar sizin işinizi kolaylaştırır. Unutmayın dostlar, bekleyen birini bilmek ile vazgeçme potansiyeli olan birini görmek arasında dağlar kadar fark vardır. 4. Kendini tut. Demek artık eskisi gibi hissetmiyorsun. Topuğuna deniz kestanesi girsin Esra. Plajda mayon delinsin Haydar. Deyip bir hırsla engelleme tuşuna basmak yapacağınız en büyük hata olacaktır. Gürkan, o engelleyecek bu sefer de. Ya da beni istemeyen kişiyi telefonumda, sosyal medyamda niye bırakayım? Sevgili dostlar, farkındaysanız maddelerde size tanımlamaya çalıştığımız bir misyon var. Amacımız güçlü, yıkılma potansiyeli olmayan, olgun ve karizmatik bir imaj yaratmak. Engelleme sizi hırslanmış gösterecektir. Sinirlerinizin alt üst olduğunu anlamasına sebep olacaktır. Kafasından soru işaretlerinin geçmesini sağlamak lazım. Neydi soru işaretleri? Ya neden ağlayıp sızlamadı? Neden bu kadar hazırlıklıydı? Yoksa o da mı soğudu? Yoksa birini mi buldu? Bırakın soru işaretleriyle boğuşsun. Hırslandığınızı görmek ona iyi hissettirecektir. Ve bizim amacımız kesinlikle iyi hissetmemesi, sorularla boğuşması. O yüzden engellemeyin, yokmuş gibi davranın. Bakın, sosyal medyadan çıkarmak çıkarmamak size kalmış. İsterseniz çıkarın, isterseniz kalsın. Kalırsa hikayelerine falan kesinlikle bakmayın. Ama hikayelerinizi kesinlikle gizlemeyin. İleride lazım olacak çünkü. Lazım olacak derken ne için lazım olacak? Gelin buradan devam edelim. 5. Sessizlik ve merak duygusu. Sevgili dostlar, bu maddeyi birçok videoda işledik. Bir insan istediği kadar soğudum desin, vazgeçtim desin. Öyle arkasını dönüp çekip gidemez. Yani gerçekten gamsız, narsist, kendinden başkasını düşünmeyen biri değilse. Aklı muhakkak sizde kalacaktır. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Sonuçta iyi kötü zaman geçirmişliğiniz varsa, anılar varsa öyle elektrik prizini çektim tamam kapandı gibi çalışmaz sistem. Katil olay mahalline muhakkak döner. Döner derken şöyle bir bakmak için döner. İşte o yüzden o süreyi iyi geçirmelisiniz. Yani aşırı sosyal medya kullanımı olmazsa, iletişim kurma ısrarı olmazsa otomatik olarak bir merak duygusu olacaktır. O yüzden ilk tepki kendini tutma ve sessizlik olmalıdır. Bir süre sosyal medya kullanılmamalıdır. Kısa bir süre. O sürede neden böyle oldu diye düşünmek değil, dur bakalım gelecek ne getirecek diye geçirilmelidir. Bu sürede sosyal medya nasıl kullanılmalı diye bir video var ayrıca. Orada daha detaylı anlatmıştım zaten. Şimdi biz devam edelim. Son maddemiz bir ihtimal üzerine. İletişim kurmasına izin verme. Merak duygusu bırakıp giden insanları tetikler. İster artık sevmiyorum olsun, ister kafasında soru işaretleri olsun. Birebir size ulaşma isteği olabileceği gibi eşinize, dostunuza ulaşma ihtiyacı da doğabilir. O yüzden arkadaş çevrenizde ve ortak arkadaşlarınızla duygularınızı paylaşmamanızı öneririm. Arkadaş iletişimlerinden bilgi alamazsa sizin kapınızı çalacaktır. Olası kapınız çalındığında barışmak için değil bu arada, merak duygusunu yenmek adına.
Terslenmemeli ama ona istediği de verilmemelidir. İletişim mümkün olduğunca kısa kalmalıdır ve sorular kısa iletişimlerle geçiştirilmelidir. Bakın çok önemli. Eğer ki kaba ve agresif davranırsanız he tamam tamam daha geçmemiş siniri düşüncesine bürünür. Umursamaz ve geçiştirilen cevaplar alırsa da gerginlik sırası ona geçer. Yani maçın rövanşını almış olursunuz. Sevgili dostlar, insanların duyguları değişebilir. Nasıl ki soğuduysa tekrar ısınabilir. Tekrar ilgisi çekilebilir. Ama şunu unutmamak lazım. Ayrılma, barışma, küsme, sessizliğe bürünme gibi eylemler her seferinde ilişkiden bir şeyler götürür. O yüzden tekrar başlasa bile ilk günkü gibi heyecan dolu olur mu? Bu biraz tartışılır. Burada önemli olan ısrarla, yenik gözükerek, kendini acındırarak tekrar başlamasına engel olmaktır. Tekrar başlayacaksa bu kendiliğinden pişman olduğu için olmalıdır. Bu süreyi siz pişmanlıklarınızla geçirirseniz kaybedersiniz. Ama bu süreyi ne kadar güçlenerek ve kendinize ne kadar yatırım yaparak geçirirseniz o kadar başarılı olursunuz. Gerek döndüğünde gerek uzaktan baktığında. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.